Tarihteki 16 Türk devletinden birini Babür İmparatorluğunu kuran kişiydi Babür Şah. Ama sadece bir savaşçı, bir devlet adamı değil, barışçıl bir bilge, 5 önemli eser verecek kadar iyi bir edebiyatçı ve sanat adamıydı. Derler ki saatlerce bir çiçeği izler, günlerce kütüphaneden çıkmazdı. Ey oğul, şimdi diyeceklerimi unutmayasın diye başlamıştı oğlu Hümayun'a öğüdüne. Ve pek çok dine mensup insanların bir arada yaşadığı ülke topraklarında altın değerinde öğütler vermişti ona. Demişti ki, halkının arasındaki farklara mevsimler arasındaki farklar gibi bakasın. Timur'un torunlarından biriydi Babür Şah. Daha 12 yaşında hükümdar olmuştu Fergana. O küçücük çocuk daha sonra Afganistan'a da hakim olmuş. Derken, ey Biyane emiri, Türklerle kavgaya girme. Türklerin çevikliği ve kahramanlığı malumdur. Eğer çabuk gelmez ve öğüt dinlemezsen, malum olanı beyana ne lüzum vardır diye meydan okumuştu Nizam Han'a. Cesur bir savaşçı, merhametli bir komutan, adil bir devlet adamı, iyi bir şair, kendi alfabesini yazan, o alfabeyle Kur'an'ı çeviren bir bilge olarak iz bırakıp öyle ayrıldı bu dünyadan Babür Şah. Doğumunun 534. yılında hala o izden söz ettirerek de yaşamaya devam ediyor.